Ha ha dokuzluk yapın gel gel. onu da verim. Şuralar bizim sahin yayın geçmişti. Evet. Da bir ara vermiştik yayına. devam ediyoruz. Ay çok sağ ol. Ay evet, çok sağ ol. Ben sağ ol. Aa siz işimiz neyiniz istiyorsunuz Gəldəcə hara getdin? Yox, birləşək də, birləşək. Beynə maşına yelçə. Yine droplara gireyim Yüce atın var benim Bakın M4 olan var mı? 4x attım 9 milli gülle attım Samak attım, dipçik attım Bu biraz kastırıyor Bu O mu var neyse Benzin yoktu benzin yok. Ha durun benzine de bakalım. Ben, ben. ben. de var bir tane. Yere çaktırırım tamam. Sen, ver sen, sen bir... ee, bena, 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 ben benzin yoktur, benzin. Benzin, benzin, bena, ver benzinini <laughs> sen maşın sürüsün. Yer mı şey lazım burada? Benzini götürme. Benzini ver benzini. Ay asa ayıldı. Dört x attım ne Gir atarsan o Abla bura dp ile yine var At dp orada Aldı diye sana var Yakışık problem var Ay var gülenler de var şey I got var. supplies bir menol, bir